Öncelikle merhabalar, ben tezhazırlama merkezi nokta net sitesinden Ömer. Bu videomuzda otomatik içindekiler tablosu hazırlamayı detaylarıyla göstereceğim. Merhaba sevgili arkadaşlar, Tez Nasıl Yazılır serimizin bu bölümünde tezlerin olmazsa olmazı profesyonel görünümün anahtarlarından biri olan üst bilgi ve alt bilgi nasıl eklenir konusunu ele alacağız. Tezlerde genellikle her sayfada tekrar eden bazı bilgilerin yer aldığı üst ve alt bilgi alanları bulunur. Bugün Word'de bu alanları nasıl kullanacağımızı ve özellikle farklı bölümlerde farklı üst bilgileri nasıl ayarlayabileceğimizi adım adım göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle üst bilgi ve alt bilgi nedir? Bu alanlara nasıl erişilir? Kısaca hatırlayalım. Üst bilgi sayfanın en üst kısmında, alt bilgi ise en alt kısmında yer alan ve genellikle her sayfada tekrar eden bilgileri içerir. Bu alanlara girmek için en kolay yol sayfanın üst veya alt kenar boşluğuna çift tıklamaktır. Bakın, sayfanın üst kısmına çift tıkladığımda üst bilgi alanı aktif hale geldi ve şeride üst bilgi ve alt bilgi adında yeni bir sekme belirdi. Aynı şekilde alt bilgi alanına da çift tıklayarak girebilirsiniz. Bu alandan çıkmak için ise ana metin bölümüne çift tıklamanız veya klavyeden Escape tuşuna basmanız yeterli. Örneğin üst bilgi alanına örnek metin yazdığımda bu metnin belgedeki diğer sayfalarda da tekrar ettiğini görüyorsunuz. Eğer bir değişiklik yapmak isterseniz yine üst bilgi alanına girip metni düzenleyebilirsiniz. Bölümlere ayırdık ama henüz işimiz bitmedi. Word yeni oluşturduğumuz bu bölümün üst ve alt bilgisini varsayılan olarak bir önceki bölüme bağlar. Sağ tarafta öncekiyle aynı yazdığını görüyorsunuz ve şeritteki öncekine bağla butonu aktif durumda. Eğer bu bağlantı aktif kalırsa bölüm ikide üst bilgiye yazdığınız bir şey bölüm birde de etkiler veya tam tersi, biz her bölümde farklı üst alt bilgi istediğimiz için bu bağlantıları koparmamız gerekiyor. Şu an bölüm ikinin üst bilgisindeyim. Öncekine bağla butonuna tıklayarak bu bağlantıyı koparıyorum. Bakın, öncekiyle aynı ifadesi kayboldu. Aynı işlemi bölüm ikinin alt bilgisi için de yapmam gerekiyor. Şeritten alt bilgiye git diyerek alt bilgiye geçiyorum ve buradaki önceki bağlayı, öncekine bağlayı da kapatıyorum. Aynı adımları bölüm üç için de ana metnimizin başladığı bölüm için de tekrarlıyorum. Bölüm üçün üst bilgisine gelip öncekine bağlayı kapatıyorum. Sonra alt bilgisine gidip bura-, oradaki bağlantıyı da koparıyorum. Artık her bölümün üst ve alt bilgisi tamamen birbirinden bağımsız. İstediğimiz gibi farklı içerikler ekleyebiliriz. Özetlemek gerekirse tezde farklı bölümlerde farklı üst ve alt bilgiler kullanmak için kilit adımlarımız şunlar. Bölüm sonları eklemek, belgenizde düzen sekmesindeki kesmeler sonraki sayfa seçeneği ile farklı formatlar uygulamak istediğiniz mantıksal bölümlere ayırın. Öncekine bağlayı kapatmak, her yeni bölümün hem üst bilgisi hem alt bilgisi üst ve alt bilgi sekmesindeki öncekine bağla butonuna tıklayarak bağlantıyı koparın. Böylece her bölüm bağımsız hale gelir. İstenen metni yazmak, her bölümün üst veya alt bilgi alanına istediğiniz metni yazın ve biçimlendirin. Tüm bu ayarları yaptıktan sonra tezinizin başından sonuna kadar tüm sayfaları hızlıca kontrol ederek her şeyin tam olarak istediğiniz gibi olduğundan emin olun. Bu yöntem tezinize gerçekten profesyonel bir dokunuş katacaktır.
Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde Word'de üst bilgi ve alt bilgi alanlarını nasıl etkili bir şekilde kullanacağımızı, özellikle de farklı bölümlerde farklı içerikler nasıl oluşturacağımızı adım adım gördük. Bu teknikler tezimizin biçimsel kalitesini arttıracak ve size teslim sürecinde önemli bir kolaylık sağlayacaktır. Videomuzu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve sorularınız bizim için her zaman çok değerli. Tez hazırlama sürecinizde her türlü destek için tez hazırlama merkezi nokta net adresinden bize ulaşabilirsiniz. Çalışmalarınızda bol şanslar dilerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Tezinizde başarılar.